Ne haber İtalyan çavuşu?
Özür dilerim komutanım. Biraz dinleniyordum.
Boya işi bitti mi?
Bitti komutanım. Sağ olsun arkadaşlar pırıl pırıl yaptılar.
Hmm. İyi. Ellerinize sağlık. Otur bakalım. Otur otur. Ya Seyfi, senin eski neşenden eser kalmamış.
Kız kardeşimin durumunu biliyorsunuz komutanım. Bu halde nasıl neşem olsun ki?
Allah'tan umut kesilmez be oğlum. Her derdin bir çaresi vardır.
Ya vardı komutanım. Bir bulsak o çareyi. İki sene sonraya tarih verdiler. Her hafta diyalizde perişan oluyor kızcağız.
Şşş, hadi. Yapma be oğlum.
Özür dilerim komutanım.
Özür dilenecek bir şey yok ki. Üzülmekte haklısın. Ne kadar iznin kaldı senin Seyfi?
Mazeret izniyle beraber on gün komutanım.
İyi. Seni bir beş gün yollayalım da kardeşini gör ha? Senin de aklındaki bu değil miydi? Hı?
Evet ama nasıl?
Garip saçlı melekler söyledi diyelim. Oo, gidip şu bizim sıpaları karşılayayım. Dönüş saati geldi.
Komutanım. Sağ olun.
Ya böyle olmadı sahiden ya. Yani benim seni şöyle iyice bir gezdirip yolcu etmem gerekirdi.
Ben yarın gidiyor ama akşam kalacak burada.
Ee, e, e, ne yaparsın işte. Yani gönül isterdi ki akşam da bir şey yapaydık.
Ya, beraber kalırdık.
Yok ya, o kadar uzun boylu değil. Estağfurullah. Neyse. Artık biz bir daha ne zaman görüşürüz bilinmez.
Ne zaman görüşür?
Ha yani. Yani görüşürüz işte. Herhalde. Ne bileyim ben, kısmetse.
Sen istersen ben yine gelir iki hafta sonra.
Yine mi gelir?
Hı hı.
Benim için. Onca yolu.
Evet, ister misin?
İsterim tabii ya. E, istemem mi?
Çok şükür.
Ne oldu size babacanlar ya? Ulan yağmur da yok, sırılsıklamsınız. Hayırdır be? Ha? Ne oldu size böyle ya?
Ne olacak? Şu zibidi yüzünden deniz piyadesi olduk.
Ben ne yapayım ya? Sandalın dengesi bozuktu.
Konuşma lan konuşma! Stupid! Stupid! İdiot!
Abi esas senin denge bozuk. Hadi be. Hoş.
Abi şu halimize bak ya. E böyle sırılsıklam kimse de arabasını almadı tabii.
Ula ben kurudum aslında biraz biraz.
Sen boydan çekmişsin çavuş.
Ne bu hal?
Yağmura yakalandık komutanım.
Ne yağmuru be bu mevsimde?
Ya değil mi? Ahmak ıslatan yağmuru komutanım. Komutanım arz edeyim şöyle ki... Eğer ahmak bir arkadaşınız varsa o yüzden böyle ıslanıyorsunuz.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Geçin içeri geçin. Hadi.
Hadi lan hadi yeter.
Hamza.
Hey Allah'ım ya.
Yürü yürü.
Albay verdi. Hmm. Hmm. Ee, ben gideyim artık. Sabah da kızdırdık adamcağızı.
Tamam.
Ya geldiğin için sağ ol Liz. Mutlu ettin beni.
Yine geleceğim, tamam mı?
Tamam. Ee, oldu. Evet. Eyvallah.
Gel. Şşş. Niye öpmüyorsun oğlum kızı? Bak buraya kadar gelmiş.
Ayıp.
Ulan arıza mısın, salak mısın? Hala anlayabilmiş değilim ha. Geç içeri yoksa seni de ıslatırım ha.
İzin kağıdım komutanım.
Geç lan içeri. Yürü. Hmm. <laughs> Ey Allah'ım ya.
Çok yaşa.
Siz de görün. Sen görme Gökhan.
Niye la?
Var ya donuma kadar ıslanmışım şerefsizim ya.
Ee, ben de öyle.
Gökhan seni bir daha bir yere götürenin ev...
Hop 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 hop. Ayıp oluyor ama ha.
Ula hala da konuşuyorsun Çiko.
Çiko mu? Bana Çiko diyeceğin adam gibi kürekleri verseydin hamsi beyinli.
İyi boğulmamışlar ha. Sendeki de akıl lan. Bunlarla gidilir mi lan sandala binmeye?
Ne bileyim abi ya. Bundan sonra tövbe zaten.
Hani sen Fato ile buluşacaktın? Ne işin vardı bunlarla?
Boş ver. Denize düşmek bile Fato'dan daha eğlencelidir.
Aa. Bir şey olmuş buna.
Hmm.
Bıktım tripleri falan.
Hamza Efendi yüzünde güller açıyor yani.
Aşure vallahi babacan. Ya ne bileyim şaşırdım be.
Rüzgar gibi geçti diyor yani.
Vallahi aynen öyle. Hadi mektup, telefon falan okey. Possible da. Yani ta oralardan kalkıp buralara kadar gelmesi ne bileyim pes vallahi yani.
Abayı yakmış sana işte Arıza abi.
Yok be tosunum. Tamamen friendly. Arkadaşça oğlum.
Yok artık daha neler.
Ulan bu da bizi yiyor ha.
Ya vallahi yok öyle bir şey babacanlar ya. Ya olsa söylemez miyim ya? Aa.
Vallahi kusura bakma Arıza abi ama ben senden şüphelenmeye başladım artık. Ya hadi karı kılığına girmeni anladık ama yani Liz bacıyla hala aramızda bir şey yok diyorsun. Pes yani ya. Bırak Allah'ını seversen ya.
Gülme tosunum lan, kim tutar seni?
Ula bırakın onu bunu da. Yarın ne edeceğiz?
Hatırlatmasan olmaz değil mi? Bir akıllı sen varsın burada zaten.
Aklıma takılıyor uşağım. Baksana yarın albay filan bu denetlemeden sonra terfi alacak.
Nasıl? Albayın general olması bizim elimizde mi yani?
Eyvallah. Nedim abi öyle dedi.
E gayret edelim. Biz bir omuz atalım babacanlar.
Biz ne yapabiliriz ki?
Ya elimizden geleni.
Çok teşekkür ederim Kafi.
Aa, olur mu Levent'ciğim, ben bütün bunları sen